Börü, konuşabilir miyiz?
Siz devam edin.
Börü, vazife mühim. Vakit kaybetmeyelim.
Sen tasa etme ulu kurt. Yetişirim ben size.
Bunların arasında kan yok muydu? Börü'yü öldürmeye hamletmedi bu hatun. Nedir şimdi bu hal?
E sen de vaktiyle onun hamlesine ortak olmadın mı? Onun sözüyle çıkıp Börü'ye gür sallamadın mı? Zemherinin poyrazı yerini baharın meltemine bırakmış belli ki.
Çölde bir tek samyeli eser karakuş. Estiğinde de adamı yakar, kavurur.
Haydi.
Sana teşekkür etmeye fırsatım olmadı. Anamla yengem için canını ortaya koydun. Sağ olasın.
Canımı verseydim bile günahlarıma kefaret olmazdı.
Senin günahlarına sebep yüreğindeki kin perdesiydi. Ama bu yaptığınla onu yırtıp atmış oldun.
Meğer ederin hislerin üzerine örtmüşüm bunca vakittir. Kendimden bile saklamış, yok saymışım.
Madem kininden kurtuldun, artık saklama Sayra. Gönlümüze düşeni sözümüzle nişanlayalım.
Duan duamdır Börü. Kinimle örttüğüm sendin. Dilerim Allah'tan yüreğimdeki kaderim olsun.
Sefer zaferle nihayetlendiğinde düğünümüz kurulacak Sayra. Dualarımız kabul olacak inşallah.
Eğer bana ihtiyaç olursa bileyim. Koşar gelirim yani.
Dur şimdi orada. Böylesi tehlikelerden uzak durmanı isterim bundan sonra. Ona göre.
Baştan anlaşalım Börü Bey. Benden saray hatunu olmaz. Hem çöl çiçeği saksıda boy verir mi hiç?
Vermez.